Kilo Aldıran Hatalar serimizden merhabalar. Diyetlerde adını sıkça duyduğumuz, hatta zayıflattığına inandığımız, farklı tariflerle beslenmemize eklediğimiz avokado ile başlayalım. Avokadoyu fazla tüketme. Avokado tarihi eskiye dayanan, günümüzde popülerliğini arttırmış bir meyvedir. Meyvedir. Avokado aslında bir meyve değil, bir yağdır. Hatta içerik olarak içeriğini zeytinyağına benzetebiliriz. İçerisinde yoğun lif, potasyum, magnezyum, A, C, E vitaminleri ve bolca antioksidan bulundurur. Zeytinyağını bardak bardak içmediğimiz gibi avokadoyu da fazla tüketmiyoruz. Avokadonun yarısını tükettiğinde az önce saydığımız vitamin ve minerallerin günlük ihtiyacını karşılamış olursun. Fazlasını aldığında ise kilo kontrolünde zorlanabilirsin. Avokadonun kalorisi yüksektir. Yarım porsiyondan fazlasını tüketmeye gerek yoktur. Avokadonun kalorisi yüksektir. Günlük yarım avokadodan fazlasına ihtiyacın yoktur.